Selamün hello. Ben İzzetcan ve kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine benden beklenilen bir seri okuyorum. Zaten baştan gördünüz. Eflâl serisini okuyorum. Burada kitaplarımız var. Şimdi ben bu Eflâl serisini görmüştüm. Hani Eflâl ilk kitabı çıktığında falan görmüştüm ama hiç okumadım. Bir bilgi sahibi değilim. <laughs> O yüzden hiçbir şey de yemedim. Spoiler falan yemedim. Tek bildiğim Eflal'in abisinin arkadaşlarıyla birlikte kalmasına başlayan bir hikaye. Ama tabii ki ondan önce neler olacak hiç bilmiyorum. Şu şekilde size kitapları göstereyim. Bunun iki tane gelmesinin <laughs> nedenlerinden biri, ben zaten çok kargoları açtım da. Bu birinci kitabı arkadaşlar. Bu şekilde size göstereyim. Diğerlerini de zamanı geldikçe gösteririm, okudukça. Biz ilk bu kitaptan başlayacağız. Şu şekilde. Bir cilde sahip. Güzelmiş. Şöyle bir sert kapağımız var. Bu bana tanıdık geldi. Ben bunu bir yerde görmüştüm. Ama çok hoş olmuş. Demek ki birine aşık oluyoruz. Şöyle bir ayrıcımız var. 13 numara. Acaba ne 13 numara? Kapı diyor. Acaba nerenin kapısı bu? Merak uyandırıcı. <laughs> Başlarken yalnızsın. Bitirdiğinde daha da yalnızsın. Demek ki kitabın sonu bomba gibi bitecek. Ki devam ediyor zaten seri 2. 3. 4. kitap diye. Öyle. Göstersem mi diğer kitapları ya? Yoksa okudukça mı göstereyim? Karar verelim mi? Okudukça gösterebilirim. Hı. Okay. Neyse ben gidiyorum okumaya. Bay bay. Ay inanmıyorum. Tamam, abisinin arkadaşlarıyla tanıştık arkadaşlar bu arada ama giriş bölümü olsun. Birinci bölüm. Abi çok... Ne oluyor ya? Biz ne okuyoruz? Aa, Eflâl. Ne oluyor? Ne oluyor? Öyle güzel başladık. Güzel başladık. Yazımı da şu an rahat. Hemen size adapte olduk. <clears throat> Bakalım neler olacak. Ön baskısı da şu şekilde. Ay, neyse kaldığım bölümü biliyorum. İkinci bölüm. O yüzden ben ikinci bölüme gider. Arkadaşlar ben size bir paragraf, bir alıntı okumak istiyorum. Alıntı ne? Yani kitaptan bir alıntı olsun. Yani bu normal konuşma sohbeti falan değil. İkinci bölümün başlarındayım. Diyor ki karakterimiz. Hissettiğim bu yalnızlık hissi derin bir çukurun içinde tek başıma kalmışlığımı, bana ulaşabilecek insanların ise uzaklarda oluşunu yüzüme vuruyordu. Yapayalnız hissediyordum. Yani o kadar anlıyorum ki seni şu an. Hani bir kaçıyorsun, annenin babanın şeyleri var. Onları arıyorsun. Ve bir başına bir kaza geldi ve kazadan sonra sen farklı bir yerdesin. Farklı insanlar hayatına girdi bir anda. Hani ne olduğunu anlamadın, tanımıyorsun, etmiyorsun. Katılıyorum. Ve kaçıyor arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Düzeninden olmuşsun.
Şimdi ben hızımı kesmeden devam ettim ve 4. bölüme geldim. Hastane sahnelerimiz hala devam ediyor. Bence çok güzel. <laughs> İşte 24 saat geçirme olayımız oldu. İşte aynı zamanda hani tanımıyor ama bir yandan da onları arıyor. Bence çok güzel oluyor. Güzel gidiyor ve ne oluyoruz? Hani bu yakınlaşmalar falan, hani ne oluyor ya? Bir durun yerinizde. Kimse kimseyi tanımıyor. Neyse ben yine bir paragraf okuyacağım size, satır. Çok hoşuma gitti. 4. bölümün başı bu arada. Sayfada 54. Diyor ki, insanın içine düşen yalnızlık hissi ansızın yağan yağmurun şehri ıslatması gibiydi. Toprak kokusu ciğerlere ne kadar bayram ettirse de ıslanma korkusu baskın gelirdi ve damlalardan korunmak için insanın sığınacak yer aratırdı. Yalnızlık bazen çok güzeldi, bazen can yakıyordu diye çok güzel bir yazı olmuş yine. Devam edelim. Devam edelim çünkü gerçekten güzel gidiyor. Şimdi bayağı okudum ben, aralıksız bu şekilde devam ettim. 12. bölüme geldim. Sayfa 205'teyim. Yani bayağı okudum, şu şekilde göstereyim sizlere. Yani çok güzel akıyor. Su eserler gibi akmaya devam ediyor. İşte abisiyle, yakın arkadaşlarıyla kalmak zorunda kaldı. Hani güvenliği için. Neyden korunuyoruz onu tam anlamadım. Adamlar mafya abi bildiğin. Hani ben mafya olduklarını sezdim. Karakterimiz de sezdi zaten de Eflal de. İşin garip yerini ne biliyor musunuz? Bizim karakterimiz var Karan aynı zamanda. Eflal diyor. Demez misin? İstemiyoruz deme. Aa, şaka şaka de. Şu an huzurluyuz, mutluyuz. Çok da mutlu değiliz. Hani soruyoruz, cevaplamıyorlar. O da sinir bozucu. İşte ticaret yapıyoruz. Ne ticaret yapıyorsun abicim, bir açıkla. Aa, değil mi? Neyse öğreneceğiz. Hepsini öğreneceğiz. Güzel gidiyor. Ama işte bazen kırgınlıklar da devam ediyor. İşte Eflal kendi için, yani o hayatın için adapte olmaya çalışırken bazı yaşanan olaylar onu daha da zora sokuyor. Neyse güzel gidiyor ya, beğendim. Ay köpek var, patron. Arkadaşlar ismi Patron. Patron Eflal'e saldırdı. Görmeniz lazım. Neyse hallettik, atlattık. Artık patronla arkadaşız. Neyse devam edelim. Güzel gidiyor. Devam, devam, devam. Bunu <laughs> söylemek istiyorum ben. Habire geliyorum ama habire de gelmedim. Eflal'in iç sesi var. Gerçekten çok komik bir iç sesi var. Hani ben iç sesi okumayı gerçekten çok seven biriyim. Karakterlerin iç sesi, onların böyle zıtlaşması olsun, onlara laf sokması olsun, karakterle uğraşması olsun. Gerçekten çok seviyorum iç sesi kendim şahsen. Sevdiğim için çok güzel olmuş. Sevdim Eflal'in iç sesi. Eflal'den daha çok sevdim hatta. Bakın şimdi ne oldu biliyor musunuz? Bu kızımız bizim maşallah çok zeki kız. Çok güzel dil biliyor. Hani bayağı biliyor yani. Şaşkınım. Şu an Almanca İngilizce karışık konuşuyorlar. Aa, şu olaya bak.
Bayağı iyi ya. Bakın bildiği dilleri söyleyeceğim. Diyor ki Türkçe dahil 5 dil biliyorum. Almanca, İngilizce, İspanyolca ve Yunanca. Maşallah ben Türkçeyi zor konuşuyorum. Maşallah yani maşallah. Şimdi size yine bir alıntı getirdim. Ama bu sefer karakterlerin arasında geçen bir alıntı. Bazı olaylar oluyor. Diyor ki anılarında var varlar diyor Karan. Lale diyor ki anılar ölmez mi? Karan diyor. Bir tek anılar ölmez, ben de ölmüyorum diyor. Anılar ölmez. Ama bence öyle değil ya. Anılar bir zamandan sonra ölebiliyor. Hani sen bir zamandan sonra bazı şeyleri hatırlamıyorsun. O detayları fark etmiyorsun. Sadece onun sende bıraktığı böyle bir his kalıyor. O his de böyle çok abartacak bir his olmayabiliyor bazen. <clears throat> Bence böyle. Ama evet anılar ölmeyebilir. Ama anılar değil bence. Anıların ölmemesi için ne olması gerekiyor biliyor musun? Onu böyle bir fotoğraflaştırmak, videolaştırmak, hani bir ses kaydı gibi şeyler bence daha çok o anı hissetmeni sağlar. Bir zaman sonra zaten sen onu hatırlamayacaksın. Sadece sende bıraktığı böyle küçük bir his kalacak. Ben öyle düşünüyorum ama gene de alıntı güzel. Anılar ölmez. Ben de ölmüyorum. Devam edelim, çok güzel gidiyor. Güzel gidiyor. Ama kesin başın içinden bir şeyler çıkacak. Ve sen neden bu kadar hızlı güveniyorsun bu insanlara Allah aşkına? Tanımıyorsun, etmiyorsun, bilmiyorsun. Onların kapısının önünde hastalandın, rahatsızlandın, kaza geçirdin. Hani ne oluyor da onlara bu kadar hızlı güveniyorsun anlamıyorum. Yerinde mi dursan Eflal? Hı? Çok az kaldı zaten son sayfalarımız. Ama lütfen yerinde dur. Allah aşkına yerinde dur. Bir şeyler olacak, bir şeyler olacak eminim. Zaten değişik değişik insanlarla karşılaşıyorsun. Peşinde insanlar var. A'ymış, oymuş, buymuş. Abin de sana bir şey söylemiyor. O yüzden devam. Hadi devam. Ne oldu? Şimdi bu Karan'ın işine, hani şirketine bir anlaşma yapmak için yurt dışından gelenler var Almanya'dan. Ve bu Almanya'dan gelen adam Lal'in eski sevgilisi çıktı. <laughs> Çok güzel bir sahne okuyorum. Böyle Karan'ın kıskanması, Eflal'in yani Lal'in aynı zamanda İngilizce konuşması, Karan kızması İngilizce, Almanca çok karışık bir olaylar var. Ama çok güzel, eğlenceli bir sahne. Ama Arthur rahat dur kızımızla. Rahat dur. Bizim başımız bağlı lütfen. Rahat dur, defol git. Zaten ayrılmışsınız. Pezevenk. Kızımız da bu arada bir lokantası var. Lokantası var. Ne kadar iyi iş çıkarmış ya. Sesi de güzel. Şarkı da söylüyoruz. <laughs> Instagram'da da tanınıyoruz. Maşallah ya. Her iş var bu kızda. Niye ben bu kadar hızlı gittim lan ileri konuşacağım diye ileri gittim ha. Neyse neyse bulacağım sayfa. Şunu söylemek istiyorum. Ben bölümü ve kitabı bitirdim.
Şaşırmadım. Bekliyordum. Hani böyle bir şeyin olmasını ben bekliyordum zaten. Çok hızlı güvendik. Hani o işin altından bir şey çıkacaktı zaten. Bize bir şey söylemiyorlar. Sırlar saklamalar. Hani evet aşık olmuş olabilirsin. Bir şeyler de hissediyor olabilirsin. Ama bir şeyleri saklama artık. Hani şu kadar sayfa kitap okuduk. Artık bir şey saklamamanız gerektiğini öğrenmeniz gerekiyordu. Yani bence Lal çok doğru bir karar verecek. Bundan eminim. Çünkü olmaz. Yalanın affı olmaz. Sır saklamak nedir ya? Allah Allah. Kızdırıyorsunuz insanları. Böyle olmaz. Böyle olmaz. <laughs> Nefret. Sır saklayan adamlar. Soğumayacağım. Soğumamaya yemin ediyor. Yemin etmiyorum ama soğumak istemiyorum. Soğumak istemiyorum. Soğarsam 4 kitaplık bir seride ve ben sadece daha birinci kitabını okudum ve sizden soğumak istemiyorum. Lütfen beni soğutmayın. Soğarsam asla ısınamam o 4 kitap boyunca. Çünkü bunu yaşadım başka bir seride. Lütfen yapmayın. Isınmak istiyorum ama ısınlı kalalım, tamam mı? Şu an ortadayım. Lütfen toparlayın. İkinci kitapta toparlayın. Lütfen. O arkadaşlıklarınızı, o evdeki sahneleriniz çok hoştu. Güzeldi. Ama hemen güvenmemeliydik. Bunu ben kendim zaten bütün kitap boyunca Eflel'e kıza kıza okudum. Güvenme, güvenme, güvenme diye. O evde güvenebileceğimiz tek kişi patron arkadaşlar. Köpek yani. Neyse ben gidiyorum, ikinci kitabı okuyacağım. Tabii önce yemek yiyeceğim çünkü açım. İkinci kitabı göstereceğim. Şu kapağa bakın. Birinci kitaptaki o detayları okuduğumuzda anladık anahtarın gülün ne anlama geldiğini. Hani şuradaki şu güllerin artık şey açması, işte yaprak açması şu şekilde. Kapak çok hoş. Rengi de çok hoşuma gidiyor. Şeyde videoda nasıl gözüküyor bilmiyorum ama şu şekilde rengi var. Hemen size iç kapağında göstereyim. Bakın iç kapak Lal'in şarkı sanatından ve şurada da Karan'ın şeyinden görebiliyorsunuz. Çok hoş olmuş şu sert kapak. Çok hoşuma gitti. Hemen yan kağıdımız da var şurada. Bir de nerede? Heh, şöyle bir ayracımız var. Bence çok tatlı bir ayraç olmuş. Merak ediyorum ama önce karnımı doyuracağım. Sonra dışarı çıkacağım. Artık akşama doğru okurum diye düşünüyorum. Zaman bulunca okuyacağım. Neyse. İlk kitap bitti. Bakalım ikinci kitapta ne olacak? Ve arkasını okudum bu arada. Çok doğru bir karar vermişsin bence Lal. Gidelim. Uzaklaşalım biz o şehirden. En güzeli. En güzeli. <coughs> Şimdi ben Eflin ikinci kitabını okumaya devam ediyorum. Ama şöyle bir şey var ki. Yani biz bir kaza geçirdik. Abi dur telefon. Biz bir kaza geçirdik. Tamamen bir kaza geçirdik. Yani birinci kitabın başından bahsediyorum. Kaza geçirdik işte abinin yakın arkadaşlar aynı evde kalman gerekirken biz buralara nasıl geldik? Biz bu konuya nasıl geçtik? Hani vurulmalar, hastaneye yatmalar. Abi biz nasıl bir şeyin içine düştük ya? Bu nasıl bir şey? Annesi babası yok zaten, tamam okey anladık. Hani bir ölüm var ve kimin öldürdüğü yer daha tam net belli değil. Ve kız her hareketini izliyorlar. Oha yani bir durun lütfen, bir durun. Ben bile artık kızın her hareketini izlediğiniz okudukça bunalmaya başladım. Yapmayın kız, nasıl bunalma? Kız bunalma. Eflal hepsine bir ayar ver. Olmuyor böyle. Böyle olmaz. Her dakikası her saniyesi izlenir mi bir kızın ya?
Hem biz güvenden daha yeni problem yaşamadık mı? Niye hemen insanlara güveniyorsun sen ya? Olmuyor. Olmuyor Eflal. Olmuyor. Hemen kendine gel. Hemen. Şimdi ben Eflal'in ikinci kitabını okuyorum. Bitirmeme de çok az kaldı. Hatta şu şekilde size <laughs> göstereyim. Çok az kaldı ama bir şey sormak istiyorum. Burada baş karakterimiz olan Eflal bir kitap yazıyor ve ismi Martaval. Bu Martaval acaba yazarın yazdığı Martaval mı? Hani mesela şöyle düşünün, açıklayabildim mi bilmiyorum. Hani bu kitapta Eflal Martaval'ı yazıyor ya. Hani insanlar merak ediyor ne yazdığını. Acaba onun ağzından mı yazıyor Martaval'ı yazar? Yani Rukiye. Bunu merak ettim. Bunu biliyor musunuz? Biliyorsanız yorumla yazar mısınız? Tabii ki ben kitabı bitirene kadar bunu öğrenmeye çalışacağım ama yine de siz yazın, olur mu? Çünkü merak ettim. Acaba o Martaval o Martaval mı? Allah Allah. Bunu düşünmemiz lazım. Merak ettim. Ve artık biz masaya oturduk. Arkadaşlar biz masaya oturduk. Artık mafyayız resmen. Yani bildiğiniz mafyayız. Neyse. Neyse. Çok bir şeyler olacak gibi ama bakalım neler olacak. Ve Karan kıskanıyor. Hem de öyle böyle değil. Bayağı kıskanıyor. Seviyorum kıskanmasını. Neyse devam edelim. <clears throat> Şu an son bölümdeyim. Hani ikinci kitabın son sahnesine, son bölümünü okuyacağım. Ama ondan önce yani 19. bölüm. Karan, lütfen kendine gelir misin? Sen ona ne yaptın? O sana sadece bir şey söylemedi. O da güvenmediğinden değil. Ama sen onun güvenini kırdın. İstese de söylemez. Ama o amaç o değildi. Senin yaptığın şu an çok saçma. Bak soğuyorum. Soğarsam sana bir daha ısınmam. Lütfen bak. Bak. Uyarıyorum seni. Seni uyarıyorum. Kendine gel. Benim bir ağrı var. <clears throat> Hala çözemedim. Neden yani böyle hani bunun olacağı bir şey de değil. Neyse. Konumuz bu değil. Konumuzu bu şekilde açıklayayım. Eflal'in ikinci kitabını da bitirdim. Bir şeyler oldu. Hani olan şeyler artık Eflal seni kim? Eflal'i biri çağırdı arkadaşlar. Dedi ki tehdit etti. 3 kişi var. İşte onların başına bir... Yani bunun... Neyse Eflal'i tehdit ettiler. Buraya gel dediler. Eğer gelmezsen birini öldüreceğiz dediler. Şok üstüne yani çok birinci kitaptan sonra çok da büyük bir şok yaşamadım. Ama deli gibi merak ediyorum. Eflal'i kim çağırdı? Neden çağırdı? Ne oluyor? Yani şüphelendiğim birileri var. En başından beri şüpheleniyorum ben bu olaydan. Bakalım o olay gerçek çıkacak mı? <laughs> Onu çok merak ediyorum. Yine çok güzeldi. Hatta bir şey diyeyim mi? Birinci kitaptan daha çok ikinci kitabı beğendim. Birinci kitapta evet tanışmalarda, didişmelerde, kavgalarda falan ama bu kitabı daha çok beğendim. Daha çok hoşuma gitti. Daha çok karakterler içime sindi. Bilmiyorum, çok hoşuma gitti bu kitap. Seviyorum. Öpüyorum böyle. Kapağı da çok güzel. Baksanıza kapağına. Evet. Üçüncü kitabını okuyacağım. Burada ışığım var.
Evet, Eflal'ın 3. kitabını okuyacağım bakalım. <laughs> Başlıyorum. Fikirlerim ve yorumlarımla sizlerle olacağım. Görüşmek üzere. <laughs> Şu an sadece giriş bölümünü okudum. Yok. Oha yani bunu beklemiyordum. Bakın birçok şey vardı aklımda. Birçok teori üretmiştim. Ama bunun olmasını hiç beklemiyordum. Hani hiç beklemiyordum. Oha ya. Çok şaşırdım. Acayip derecede şaşırdım. Beklemiyordum ya. Nasıl? Ama şaşırmayız hiç. Yani biz bu kitapta neler neler olmayacak ya daha eminim. Daha 3. kitaptayım ve 3. kitap böyle başladıysam sonunu düşünemiyorum. Ben neden kitapları baştan sona düşünüyorsam? Acayip, neyse. Gece buna başladım. Çok okuyamadım. Uykum geldi, yattım. Ama bugün bu kitaptayız. Bugün bunu bitireceğiz. İnşallah, amin. Şu an sayfa 181'deyim. Öyle büyük olaylar yaşadık ki ne oluyor dedim. O ona ihanet etti, o ona ihanet etti, o ona ihanet etti. En son ben dedim ben de kitaba ihanet edeceğim artık. İhanet etmeyen kimse kalmadı. Hani yine çok güzel bir bölümdü. Hem de en aksi bir şey söyleyeyim mi? Eflal 3 7. bölüm. Emin olun. Okuduğunuz Eflal'in şu anki o bölümlere kadar 1, 2, 3. En aksiyonlu bölüm bu bölümdü. Hani her halt vardı bu bölümde. Ne ararsanız hepsi vardı. Zaten sesimden belli oldu. Sesim yüksek çıkmaya başladı artık. Ama güzel bir bölümdü. Keyifliydi. Okuması çok keyifliydi hatta. O ona ihanet etti, o ona ihanet etti. Ben orada gülüyorum. Böyle ne oluyor falan derken bir anda gülüyordum ama güzel. Hallettik. Hala bir de bir sahne vardı. O sahnede dedim acaba dedim hani normal bir sahne, hani çok normal olan bir sahne ama ben çok hoşuma giden bir sahneydi. Şimdi ben hala Eflal'in 3. kitabını okumaya devam ediyorum çünkü bitiremedim. Şu kadarcık bir sayfam kaldı. Umarım bitireceğim bunu bu gece. Ama şu an olaylar öyle bir noktaya gitti ki yani şunu söylemek istiyorum. Hani biz MIT'le çalışıyorduk ve MIT artık bizde çalışmamaya karar verdi. Ne oldu bilmiyorum. Bir anda milletin önünü kesti. Geleceksiniz dedi ki başındaki adam ölmüş. Kim öldürdü bilmiyorum. Ve yeni biri gelmiş. Acaba bu yeni göre kim? Çok öyle bir bak eminim çok umarım o isim çıkmaz. O isim çıkarsa var ya çok değişik şeyler olacak. Kitap nereye çevirecek hiçbir şey bilmiyorum. Ama şu an değişik şeyler oluyor. Ve yetmiyormuş gibi beyefendimiz diyor ki ben geldiğimde diyor hangi evi seçtiğini söylersin diyor. Lal için. Yani bunu Karan diyor. <laughs> Adam ya sen nereye gidiyorsun? Ne diyorsun ya? Valla o konuda Eflal'le haklıyım ya. Bu adam delirdi artık. Zır deli. Şimdi size <laughs> öyle bir şey diyeceğim ki hepiniz şaşıracaksınız. Kitap şu an çok güzel gidiyor. Gerçekten şu an çok güzel gidiyor ve bitmesine şu kadarcık bir sayfa var. Şu an güzel gidiyor. Bir şeyler oluyor. Ama o bir şeyler olurken biz birazcık daha başka şeylerle ilgileniyoruz. Hani şöyle yüzük gibi falan.
Ne olduğunu ben de çözemedim. Ama güzel gidiyor ve korkuyorum. Hani gerçekten korkuyorum. Yani kitabın şu kadar var ya bitmesine. Şu kadarcık olan bir kitabın şu an güzel gitmesi beni korkutuyor. Ne olacak? <laughs> Ne olacak? Şimdi benim böyle son 80 sayfam falan kaldı ama o kadar güzel gidiyor ki şu an sahneler gerçekten güzel gittiği için korkuyorum. Hani bunu daha demin de söyledim, yine söylüyorum. Güzel gidiyor ama bu güzel gitmesi beni korkutuyor. Hani her an böyle bir şey patlak verecek ve ben büyük şok yaşayacağım içindeyim. Eminim öyle bir şey olacak kitabın sonunda. Şu an güzel. Urfa'ya geri gidiyoruz. İşlerimiz var. Birazcık daha böyle heyecan var çünkü bunlar bir iddia gibi bir şey girdim. Karanlığa Eflal. Eflal dedi ki sen birazcık çabala bakalım beni nasıl kazanıyormuşsun dedi. Bakalım neler olacak. Hadi bakalım, hadi bakalım. Evet. <laughs> Yine bir şehir değişikliği ve yine ben. Sanki başka biri olmayacak, olacakmış gibi konuşamıyorum. Ama kitap bitti. Kitap bittiği için de ben size kısaca kısas konulaşmaya geldim. Serinin diğer kitapları yanımda yok. Çünkü hepsi İstanbul'da. Ben sadece bunu okuduğum için bunu getirdim. Aslında hedefim orada bitirmekti ama arkadaşlarımla buluştum, vakit geçirdim falan derken kitabı bitiremedim. Tabii buraya geldim, hemen bitirdim. Hemen sonra ikinci kitaba geçtim, onu da bitirdim. Neyse falan. Şu kitabı, şunu söylemek istiyorum. Bu Eflâl serisinde okuyabileceğiniz en sade kitap arkadaşlar. Çünkü birinci kitapta kızın onlara ısınması, onların işte bu mafyalarla anlaşması, hani hayatını kurtarmak için bir şeyler öğrenebilmesi, hani sen tanımadığın bir insanın evinde kalmaya başlıyorsun. Onlara adapte olman gerekiyor, onlara güvenmen gerekiyor. Hani bir şeyler senden saklanıyor ve biliyorsun. Senden saklanan şeyi öğrenmen gerekiyor falan derken sonra ikinci kitaba geçtik. İkinci kitapta bildiğiniz üzere bazı gerçekleri öğrendik ve onun peşinden biz artık güvenmiş olmamıza rağmen kaçtık. Hani kendi geri düzenimize çalışmaya çalıştık. Sonra başka başka olaylar yaşandı. Yine bir olay silsilesi içerisine girip üçüncü kitaba geçtik. Üçüncü kitapta ne oldu diyecek olursanız, üçüncü kitapta kız artık diyor ki böyle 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 böyle. Hani bana inanın. Yine olaylar peşimizi bırakmadı. Artık orada kız kendini başka şeylere inandırmaya çalıştı. Ve dördüncü kitap okuyabileceğiniz en sade kitaptı gerçekten. Olay içerisinde diğer kitaplar oranla çok yoktu. Burada sadece onların o olaylardan sonra toparlanabilmesini, hayatlarına devam edebilmesini ve bir şeylerin artık eski halinden çıkma düzene girmesini okuduk. Tabii ki kitap <laughs> mutlu ilerliyordu. Bu artık bir spoiler değil. Çünkü gerçekten en sade okuyabileceğiniz kitap bu. Ve ben artık diyorum ki kitap güzel ilerliyor ama ben korkuyorum. Çünkü bir şey olacak eminim. Yani serinin son kitabı ve bir şey olmadan bu kitap bitmez diye düşünüyorum. Hani o kadar olay yaşadıktan sonra. Çünkü her şey o kadar hızlı oldu ki. Ben şu an bu kitapta o sahneleri okuduğuma inanmak istemedim. Hani sanki bir şey olacak ve okuduğum bütün sahneler gidecek diye düşündüm. Hatta bunu gittim yazarın İstanbul'daki imzasına da katıldım. Orada da söyledim. Onu dedim, o kadar hızlı ilerledi ki ben artık korkuyorum. Korkmak elde değil. Hani bu kadar mutlu gitmesi Normal değil diyorum. Tabii ki orada o başka bir şeyler söyledi falan. Sonra ben zaten okudum ve gerçekleri öğrendim. Güzeldi ama kitabın sonunda yine bir şok yaşadım. Hani mutlu mu mutsuz mu tam anlamadım. Yarı mutlu yarı mutsuz diyebiliriz. <laughs> Yine spoiler verdim ama spoiler verse olsa bana abi. Şimdi gelelim seri değerlendirme. Seri gerçekten okuyabileceğiniz, yazarın kaleminin de geliştiğini görebileceğiniz bir seri. Hani serinin ilk kitabıyla ilk son kitabına baktığınızda yazarın kaleminin geliştiğini, hani bazı şeyleri daha rahat anlatabildiğini görebiliyorsunuz. Tabii ki birinci kitapta okuyup hemen sıkılmanızı istemem çünkü bir yerde sıkılabilirsiniz ama sıkılmayın çünkü devamında olaylar bizim peşimizi bırakmıyor. Ve gerçekten 4 kitapta biz ne ara bu kadar olay yaşadık bilmiyorum. Hani çok olay yaşadık ama çok olay da yaşamadık gibi. Hani o kadar olayın arasında Efla'yla Karan'ın ilişkisi <laughs> çok değişikti. Sonra Alptekin araya girdi. İşte gerçekten karakterler çok komikti. İşte abilik olması, hani en çok beni seviyorsun gibi şeyler olması, aşka dair şeyler olması. Bazı karakterlerin arka plana atılmasını istemezdim. Onların aşklarını daha rahat okumak isterdim. Bunlardan biri Arif ve Sena. Gerçekten onların aşklarını daha yakından okumak isterdim. Arka planda kalmıştı bir tık ama sorun değil. Güzeldi. Okuduğum için mutluyum. Hani gerçekten sonu hakkında hala aynı fikirdeyim. Ne olduğunu tam karar veremedim ama okuyabileceğiniz en sade kitap buydu. Bazı sahnelerde çok güzel olmuştu. Hele Karan'la <laughs> Eflal'in o dişme sahneleri beni çok mutlu ediyor. O Karan'ın işte zaten videosunu da çektim. Şey diyor, bu evde hiç kimsenin arkadaşın değil ama ondan sonra gül güzelimler, güzelimler, canlarım, cicimlerim, bebişlerime geçiyoruz. Tabii bunların hepsini söylemedim. Ben bunları şu an abartarak söylüyorum ama böyleydi. Dediğim gibi kitabı istediği rahatlıkla okuyabilirsiniz. Yani bir yaş sınırlaması yok ama tabii ki de siz yine 13 yaş üstü okumaya özen gösterin. Şu şekilde göstereyim. Ya ben yan boyamalarını çok sevdim bu serinin. Gerçekten serinin yan boyamalarına bittim. Şu sivilcelerime bakın ne kadar çıkmış. Neyse, böylelikle bir serinin daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi gerçekten çok seviyorum. Başka bir videoda, başka bir maratonda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğenmeyi, abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımı da bırakıyorum. Onları da takip edebilirseniz çok severim. Hadi görüşürüz.